Mehdi'yi yine makul karşılıyor da İsa Mesih çok çok acayip. Yani bu hiç görülmemiş bir mucize yani. Çok acayip şaşırtıcı. Fakat yine de aklımızın ihtiyarını alacak gibi değil. Yani iki bin yıl bir insanın bir başka boyutta yaşayıp da iki bin yıl sonra dünya boyutuna getirilmesi ve onun da kendini bilmemesi. Yani çok çok acayip bir olay. Mesela annesi babası yok.
Evet.
Akrabaları yok. Kimse olmayacak Hazreti Mesih geldiğinde. Kendi kendini de bilmiyor. Ve başarılı oluyor. Bakın bu insan Hristiyanlığı Müslümanlığa çevirecek. Oradan anlayacağız İsa Mesih olduğunu. Ve mucizatlı bir peygamber gerekir diyor. Harikalar göstertecek. Ama yine de bu insanın aklını ihtiyarını almıyor. Yani yine bunu da makul görecekler. İsa Mesih'i de makul görecekler. Çünkü Mehdi ve İsa Mesih'in vefatından sonra kısa bir süre sonra insanlarda bozulma başlıyor dünyada. Bütün dünyada. Ama bozulma da ani olmuyor. Yani tedrici olarak bozuluyor ve yavaş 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 bozuluyor. Sonra en dibe vuruyor. Yani Hicri bin beş yüz kırk üç gibi diyor Bediüzzaman. İyice ifsat olacaklar diyor. Tamamen bozuluyor. İki yıl kadar bunların tam sapıtık devirleri var. Tam iki yıl sürüyor. İki yıl sonra bin beş yüz kırk beş gibi diyor kafirin başına kıyametin kopmasına işaret eder diyor. Hiç ummadıkları bir anda böyle pür neşe kendi kafalarına göre e, kıyamet olmaz dedikleri bir anda aniden kıyamette insanlar karşılaşacaklar. Ama güzel olan bizim neslimizin hoşuna gidecek olan e, bin dört yüz yıl sonra İslam'ın dünyaya hakimiyeti.
Evet.
Mehdi'yi görecekler. İsa Mesih'i görecekler. Bir kısım insanlar, nadir insanlar Hızır Aleyhisselam'ı görecekler. Evet. Yani nadir insan görecekler.